7. sorumuza devam edelim arkadaşlar. Bir ABCD paralel kenarın köşeleri A, B, C ve D olarak verilmiş. Buna göre diyor ki BD köşegeni üzerinden geçen doğrunun eğimi kaçtır diye sormuş bize. Şimdi şöyle şeklimizi bir hatırlayalım ilk önce. A, C, D olsun. A belli zaten. Eksi 2, 7. B 9'a 1. A'ya 4. B'ye 2A'ymış. Şimdi biz şunu biliyoruz. Karşılıklı olanların neydi arkadaşlar? Apsisleri toplamı ordinatları toplamına eşitti. Apsisleri toplamı kendi içinde, ordinatları toplamı kendi içinde tabi. Yani buradan eksi 2 artı A eşittir 9 artı B'ye. Yani biz buradan A eksi B'yi bir kere 11 olarak bulduk. Ardından 7 ile 4'ün toplamı yani 11 eşittir 1 artı 2A. Yani A buradan ne geldi arkadaşlar? 5. B'yi de eksi 6 olarak buluruz. O zaman eksi 6'ya 10'muş burası. Soru ne diyor? BD köşenin üzerinden geçen doğrunun eğimi. O halde bunlardan geçen doğrunun eğimini bulacağız. Y'ler farkı 10'dan 1 çıktı 9. X'ler farkı eksi 6'dan 9 çıktı. Eksi 15. 3 ile sadeleştirirsek 3 bölü eksi 5. Yani eksi 3 bölü 5 bizim cevabımız olmalıdır. 8. sorumuza bakalım arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde eş 3 dikdörtgen yukarıdaki gibi yerleştirilmiş. Bakın 8'e 6 noktasından dolayı buranın 6 olduğunu bulduk. Burası 6 ise burası 2. Demek ki buralarda 2 birim. Demek ki B noktası ne oldu arkadaşlar? 6'ya 4. O halde bunun eğimi nedir? Dik bölü yatay 4 bölü 6. Yani 2 bölü 3 olarak bulunacaktır. Geçelim bir sonraki soruya. D1, D2, D3 doğrularının eksi 2, 5 noktasında kesiştiği biliniyormuş arkadaşlar. Bu doğrularla ilgili D1 doğrusu 7'ye eksi A noktasından geçmekte ve eğimi M1'miş. Tamam. Yani bunların hepsinin eğimleri arasındaki ilişkiyi oluşturalım. Şimdi M1 nedir? Hem bu noktadan geçiyor hem bu noktadan 5'ten eksi A çıktı. 5 artı A. Eksi 2'den 7 çıktı. Ne oldu? Eksi 9. Bu M1. M2'ye bakalım. A'dan 5 çıktı. A eksi 5. 1'den eksi 2 çıktı. 3. Bu M2. 2A'dan 5 çıktı. 2A eksi 5. Eksi 5'ten eksi 2 çıktı. Ne oldu? Eksi 3. Şimdi M1 yani 5A bölü eksi 9 pardon 5 artı A bölü eksi 9 küçükmüş M2'den A eksi 5 bölü 3'ten. Daha sonra da şunu yapalım. A eksi 5 bölü 3 de küçükmüş 2A eksi 5 bölü eksi 3'ten.
Şimdi her tarafı eksi 9 ile genişletirsek negatifle çarptığımız için yön değiştirecek. 5 artı A büyüktür. Eksi 9'a çarpmıştık. Eksi 3A artı 15. 4A büyüktür 10. Demek ki A büyük olmalı 5 bölü 2'den. Böyle bir şey olmalı. Ardından her tarafı 3 ile genişletirsek, hatta eksi 3 ile genişletelim. Bunlar gitsin. Burada bir eksilik kalıp yön değişti. 5 eksi A büyüktür 2A eksi 5'ten. 10 büyüktür 3A'dan. A 10 bölü 3'ten küçük. 5 bölü 2'den büyük olmalı. O halde A'nın alabileceği tam sayı değeri bu aralıkta sadece 3 olmalıdır arkadaşlar. Geçelim 10. sorumuza. Dik koordinat düzlemine farklı büyüklükteki iki kare yukarıdaki gibi yerleştirilmiş. Şimdi dikkat ederseniz B noktasının ordinatı 5 olduğu için burası 5. Kare olduğu için burası 5. Demek ki burası da 7 olmalı. Soru ne istiyor bize? A ve B noktalarından geçen D doğrusunun eğimi. Şimdi burası 5 birim. Burası 7 ise şuraya 2 kaldı. O halde buradaki eğim nedir arkadaşlar? 2 bölü 5. Ama eğim açısı geniş açı olduğu için eksi 2 bölü 5 bizim cevabımız olmalıdır. 11. soruya bakalım. Orijinden geçen y eşittir kx doğrusu noktaları arasında olduğuna göre k'nın alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi bakalım y eşittir y k eksi y eksi kx eşittir 0 doğrusu olarak düşünürsek. Şimdi bu noktalardan biri bunun büyük olacak, biri küçük olacağı için verdiğimiz değerlerin çarpımı negatif olmak zorunda. Yani x'e 3 verip y'ye 14 verelim. Ne olacak? 14 eksi 3k. X'e 5 verelim. Y'ye 2 verelim. 2 eksi 5x. Bunların çarpımı negatif olmakta. Çünkü biri altında, biri üstünde bir noktaysa biri yerine yazdığınızda sıfırdan yani eşitliği sağlamamalı. Yani küçük değer gelmeli. Biri de büyük değer gelmeli. O halde bunları sağlayan k değerlerini bulursak ne gelecek? Bir tanesi 2 bölü 5. Bir tanesi ise 14 bölü 3. Şimdi işaret eksi eksi çarptık, artıyla başladı. Artı eksi artı. Bunlar bizim köklerimiz. Soru bizden negatifleri istiyor. Yani buradaki k değerleri. Tam sayı dediği için 1, 2, 3, 4 olur ama 5'i alamayız. O halde alabileceği değerler toplamı 10 olarak bulunur. Koordinat düzleminde verilen D1, D2, D3 doğruların eğimleri M1, M2 ve M3'müş. Buna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Dikkat ederseniz D1'in eğimi negatif olduğu için bu en küçüktür. D2'nin eğimi D3'ün eğiminden fazla olduğu için D2 de D3'ten büyüktür. Yani M2 M3'ten büyük olmalı. O da M1'den büyük olmalı. Şıklara baktığımızda A şıkkı bizim aradığımız cevap olacaktır arkadaşlar.